Avrupa Ligi'nde son saatler ve Galatasaray Sparta Prag karşısına çıkacak ve Prag karşılaşmasında galibiyet bekleniyor. Okan Buruk'un da gün içerisinde açıklamalar olacak. Onlar da Futbol Plus'tan canlı yayınlanacak ama iki önemli gelişme var. Birincisi Fernando Muslera ile imza aşamasına artık gelindi. Bir diğeri ise Yusuf Yazıcı gündemi de artık Galatasaray'da iyiden iyiye konuşuluyor. İstersen detayları sen de aktar. Üstüne de değerlendirmelerde hem bulunalım hem de izleyenlerin de sorularını tek tek cevaplamış oluruz Murat.
Evet, Muslera konusuyla başlayabiliriz abi aslında. Yani Muslera'nın sözleşmesi uzun zamandır konuşuluyor, tartışılıyordu. Böyle ufak bir kesim artık hani devam edilmemesi yönünde de fikir belirtiyordu ama genel anlamda Muslera ile devam etme konusunda hani ya devam etmeyi isteyen kesim daha fazlaydı. Bunu söyleyebilirim. Ben de açıkçası devam etme yönünde bu konuda fikrimi belirtebilirim. Çünkü yani Muslera'nın olmaması durumunda, Muslera'nın yokluğunda kalenin ne kadar aslında kalecinin ne kadar zor bulunan bir yani mevki olduğunu çok iyi biliyoruz. Türkiye'de daha önce yıllarca bunu yaşadık. Galatasaray da bunu yaşadı aslında. Mondragon sonrası özellikle birçok kaleci geldi geçti. Yerli yabancı birçok isim geldi ama hepsi eleştirildi günün sonunda. Hiçbiri bir devamlılık gösterememişti. Ta ki Galatasaray 2011 yılında Muslera'yı transfer edene kadar o yıldan beri Muslera Galatasaray'ın kalesini koruyor. Galatasaray formasıyla 492 maça çıktı bu süreçte ve artık 500. maçına da çok az kaldı. Yani Muslera'yla 1+1 yıllık sözleşme yenileneceğini de söyleyebiliriz. Hani henüz ıslak imzalar atılmadı ama Galatasaray Muslera'yla yola devam edecek gibi gözüküyor.
Evet, bu sezon Muslera %80'lik bir kurtarış yüzdesiyle aslında Galatasaray'ın çok önemli bir ismi durumuna geldi. Her ne kadar işte Icardi'ler vesaire, Barış Alper'ler çok konuşulsa da Icardi de o savunmada dönem dönem aksayan noktaları kapatma konusunda mükemmel işler yaptığını ifade edebiliriz ve ligin de kurtarış yüzdesi en yüksek ilk iki kalecisi arasında yer alıyor Fernando Muslera. Bu anlamda hani şöyle karşılaştırmasını yapalım. Hani Galatasaray'ın rakibi olan Fenerbahçe'de Livakovic'in kurtarış yüzdesiyle Muslera'nın kurtarış yüzdesi arasında yaklaşık %15'lik bir performans farkı var. Muslera bu anlamda gerçekten de önemli işler yapıyor ve kontratı da hak ediyor. Şunu da söyleyelim Murat, yani kaleci konusunda ilerleyen yaşlar vesaire, evet bunlar önemli. Ama oyuncu kendisine nasıl bakıyor, refleksleri ne kadar, ne durumda, bunlar daha da önemli. Ve Muslera geçtiğimiz yıl hatırlayacaksın sakatlıklarla ilgili problemler yaşayıp uzun süreli dönem dönem sahalardan uzak kalmıştı. O dönem yaptığımız yorumlarda şunu çok iyi hatırlıyorum. Bu tarz riskler önümüzdeki yılda varsa Muslera konusu bir soru işareti olabilir demiştik. Çünkü Galatasaray Muslera'nın yokluğunda kaleyi emanet edebilecek bir isim bulamayınca neredeyse şampiyonluktan oluyordu.
Bir önceki dönemde de hatta oldu diyebiliriz. Öyle de bir gerçeklik var. Bugün gelinen noktada Muslera bu sakatlıkları yaşatmadı. Yaşamadı. Bu çok önemli. Bundan sonrasında da eğer fiziksel performansı yeterliyse ben Muslera'nın önümüzdeki yılda Galatasaray'ın ilk 11'inde yer alacağını, belki daha sonraki yıllarda da olma ihtimali var ama takımda birden daha fazla yıl bulunacağı kanısındayım sevgili Murat.
Evet, yani Muslera'nın yaşına da şu an baktığımızda zaten artık 37 yaşında ve ya birkaç yıl daha bence bu seviyede oynayabilir ki zaten son maçta abi, son lig maçında da Muslera'nın hani adeta bir stoper gibi, bir libero gibi işte oyun kurduğunu, hatta rakibine çalım attığını gördük. Çok daha yeni bu. Hani artık yaşlandı, eski çevikliği yok da diyemeyiz açıkçası. Aynı anlamda devam ediyor. Tabii ufak tefek farklılıklar oluşabilir ama onu da Muslera zaten oyun bilgisiyle ve oyun zekasıyla bir şekilde hani geride bırakacaktır diye düşünüyorum. Bir yandan yorumlara da bakıyorum. Yiğit Bey, Yiğit Kaydırak şöyle demiş. Muslera tek başına Galatasaray armasına bir yıldız eklemiş efsane kalecidir. Futbolu Galatasaray'da bırakmalıdır demiş. Yani muhtemelen de ben böyle olacağını düşünüyorum. Bu hani tek başına yıldız eklemiş konusunda da kısmen katılıyorum. Evet, Muslera'nın en az 2 veya 3 şampiyonluğa direkt olarak etkisi var. Özellikle 2014-15 sezonu Hamza Hamzaoğlu dönemindeki şampiyonlukta çok ciddi etkisi vardı. Geldiği günden bu yana gerçekten o alınan şampiyonluklarda sadece şampiyonluk da değil abi. Yani Avrupa'daki başarılar, Türkiye kupaları, Süper kupalar hemen hemen hepsinde Muslera'nın hani baktığımızda kadro açısından baktığımızda en etkili 1-2 futbolcudan biri olduğunu söyleyebiliriz. Galatasaray çok uzun zamandır mesela forvet sıkıntıları da yaşıyordu, gol atmakta sıkıntı yaşıyordu. O sıkıntılar yaşanırken Muslera arkada kalesini koruyarak takımını başarıya götürüyordu. Bunu da söylemekte fayda var. Muslera'yla da hani futbol Galatasaray'da bırakır mı konusu biraz tabii soru işareti. Belki son bir sezon ülkesinde oynamak isteyebilir ama en az ben de 1+1 yıl, hani artık 2 yıla tamamlanır mı çok emin olmamakla birlikte yani en az bir yıl daha Muslera'yı Galatasaray'da izleyeceğimizi söyleyebilirim.
Evet, Yusuf Yazıcı gündemine de gelelim Murat. Yusuf Yazıcı ile alakalı da Galatasaray girişimlerde bulunduğu bilgileri dolaşıyor. Yusuf'un da Galatasaray kariyeri gerçekleşir mi bilmiyorum ama şu anda gayet de Avrupa'da iyi bir futbol ortaya koyuyor. Son dönemlerde de adından da epeyce bir bahsettirdi ve Galatasaray için de iyi bir Yusuf, formda bir Yusuf performans verebilir gibi gözüküyor. Yusuf'un da mevki açısından bakarsak şu anda da mevcutta bazı oyuncuları da örnek gösterebiliriz ama Okan Buruk'un sıkça tercih ettiği tarzda multi oynayabilen, yani farklı mevkilerde forma giyebilen bir oyuncu olması da bu anlamda kıymetli ve muhtemeldir ki Okan Hoca Yusuf tarzındaki bir oyuncuyu da yer yer 10 numarada, yer yer sağ kanatta tercih edecektir. Ve ben bu ismin veto edileceğini de çok düşünmüyorum Okan Buruk tarafından.
Yusuf'la alakalı abi özellikle bazı kaynaklar yani sezon sonu için artık bu transferin bittiğini bile söylüyor açıkçası. Hani bu kaynaklar da var. Onun dışında Yusuf'un sözleşmesi bitiyor sezon sonu. Bunu ekleyebiliriz buraya. Yani bu önemli bir detay aslında. Bonservisi elinde bir şekilde Galatasaray'a gelecek. Bazı kaynaklarda abi Erden Timur'un Yusuf Yazıcı'nın menajeriyle sezon sonu için söz kestiğini söylüyor. Yani Galatasaray taraftar ne düşünür? Hani Yusuf'u sezon sonu için isterler mi? Ama değerli bir yerli oyuncu, yerli oyuncu havuzu içinde bence önemli bir ekleme olacaktır. Senin de söylediğin gibi yani hem 10 numarada oynayabilen hem sağ önde oynayabilen bir oyuncu ki şu an mevcut mesela Galatasaray kadrosunda olsa Barış Alper'in hani bek olarak değerlendirileceğini düşünürsek özellikle Avrupa açısından mesela Yusuf Yazıcı sağ önde Tete'nin önünde olabilir. Yani formsuz bir Tete'den formayı alabilir diye düşünüyorum ben.
Yani şu anki Tete'den formayı alabilecek o kadar çok oyuncu var ki Tete'nin de üstüne bir şeyler koymazsa sezon sonunda Galatasaray'da kalma ihtimali çok yüksek değil gibi geliyor. Muhtemelen de Galatasaray Tete ile alakalı bir girişimi olacaktır. O yüzden de oyuncunun da bir sirkelenme ihtiyacı var ama tabii ki de şu planlamada Yusuf Yazıcı'nın zaten önümüzdeki yıl bir yerli konusunda bir dezavantajı olmayacak ama ilk 11 için olmayacak. Onu da unutmayalım. Yani kulübede bir yabancı tutma ihtimaliniz var, şansınız var. O yüzden de Yusuf tarzında hala da ilk 11'de oynayabilecek düzeyde yerlilere de ihtiyaç var gibi gözüküyor. Sevgili izleyenler, sevgili Murat Köten'le birlikte Galatasaray'ın Muslera ve Yusuf Yazıcı gelişmelerini böyle 8 dakikada böyle şipşak bir yayınla sizlere aktarmaya çalıştık. O yüzden bu kısa yayın gibi gelebilir ama detayı vermek adına da önemli bir yayın bizler adına. O yüzden de haberciliğin yeni nesli olarak adlandırdığımız Futbol Plus ekranlarında bu tarz içeriklere erişme şansınız hep olacak. Bu yüzden videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve bu videonun altına da Muslera ve Yusuf Yazıcı hamleleri hakkında görüşlerinizi lütfen yazın. Murat, eklemek istediğin detaylar varsa alabiliriz senden.
Teşekkür ediyorum abi. Yani planladığımız konuları konuştuk.